Buyurun. Evet, set çıkışı dediniz. Nasıl bir sette?
Evet.
Yeni bölümde bizi neler bekliyor diye sorsak o zaman ilk size.
Vallahi yeni bölümde Yalı Çapkını'nı biliyorsunuz. Her zaman olay, her zaman bir <laughs> e, çözüm ve kriz ve bir arada olmak. Başka bir şey beklemiyor bizi yani.
Karakterinize son krizler nasıl yansıdı halk tarafından?
Yani e, tabii ki hoş karşılanmadı yani çok. E oldu tabii canım, olmaz mı yani?
Taşlayanlar oldu mu?
Bence de normal taşlanması, bir sıkıntı da görmüyorum yani. E, ama hani yine de hani Suna'yla Beril'i ayıran insanlar arasında da Beril'e hala bir sevgi görüyorum. Teşekkür ederim. <laughs> Suna'ya sevgi duyulmasında zorluk çekiyor insanlar. Onlar da haklılar yani, bir şey diyemiyorum.
Sokaktan tepkiler ne oluyor?
İşte bu dediğim gibi oluyor yani. Hani
Var mı mesela enteresan böyle hani unutamayacağınız bir anı?
yok vallahi gerçekten sokakta karşılaştığım herkes hani hem çok kibarlar hem çok sevgi dolular. Ama yani işte hani Beril'le Suna'yı ayırdığı için çoğu insan hani onda bir sıkıntı olmuyor yani.
Kızsa bile insanlar bizi seviyor ya. Evet, ayırdığı için seviyor insanlar.
Sonuçta biz de gelip işimizi yapıyoruz.
Aynen, işimizi yapıyoruz.
Hani Suna'yı sevmemelerini de son olaylardan sonra anlıyorum yani, yapacak bir şey yok, doğru.
Normal, evet.
E, hemen o zaman Kazım Ağa'ya dönelim, bu konular hakkında neler düşünüyor acaba dizide?
<laughs>
İyi, bomba gibi gidiyor dizimiz işte. Yeni yeni bir, bir sürü şey oluyor. Ee, bakalım neler olacak. Biz de heyecanla bekliyoruz.
Evet, gerçekten heyecanla bekliyoruz yani. Biz de aynı seyircilerimiz gibi heyecanla bekliyoruz.
Geliyoruz böyle. Vallahi öyle, bizim de öyle yani. Seyirci gibi bekliyoruz biz de. Çekiyoruz sahneleri, gidiyoruz.
Siz neler yapıyorsunuz peki? Ersin Bey'le günleriniz nasıl geçiyor? Hem set hem ev.
Güzel geçiyor. Vallahi iyi geçiyor çok şükür. Şimdi hani aynı işte olduğumuz için sette de bir arada olduğumuz için şükrediyoruz aynen.
Hep beraberiz. Ee, hep beraberiz.
Başka işlerde olsak belki bu kadar görüşemeyeceğiz programlarımızdan ötürü. Ama şimdi hem sette hem evde birbirimize doyuyoruz yani, o yüzden.
Şimdi dersin bizi bekliyor. Oraya gidiyoruz beraber.
<laughs> Gerçekten.
<laughs>
Tabii tabii.
Peki dezavantajları var mı? İşle özel.
Hiç yok yani, çok şükür yok, gerçekten yok. Çünkü biz zaten hani hem e, profesyonel anlamda anlaşabilen iki insanız, hem de yani insan olarak da anlaşabilen iki insanız ki evlendik. E, o yüzden iyiyiz yani, keyfimiz yerinde çok şükür.
İnsanlar evlenince mutlu oluyorlar ve beraber vakit geçirmekten hoşlanıyorlar.
<laughs> Evet evet.
O yüzden ne kadar çok vakit geçirirlerse o kadar iyi oluyor yani.
Bence de.
Beklemediğiniz, şaşırdığınız bir huyu oldu mu? Ev ortamı çünkü farklıdır diye düşünüyorum.
<laughs> Yok yok olmadı çok şükür yani. Çok süper bir insan Ersin gerçekten.
Bizim set ortamı öyle bir şey ki evle aynı. Yani hani burada görürdük
Ay, ay, evet
Gerçekten.
zaten. Onu onu görürdü zaten.
daha da gerçekten öyle yani. Anne babamızdan, anamızdan, babamızdan, akrabamızdan daha çok birbirimize vakit geçirdiğimiz için.
Hoşlanmadığını. Onu görürdü zaten yani.
Yok yok gerçekten süper bir insan. Bunu da her zaman söylüyorum. Çok şükür çok iyi kalpli, çok iyi bir insan.
Bizim canımız.
O yüzden vallahi hani gerçekten yok yani.
Maşallah diyelim. Hemen o zaman Diren Bey'e dönüyorum. Film de çıktı. Vizyonda geri dönüşler nasıl?
Evet.
Çok iyi. Bir de iyi gişe yapmış. Ee, evet evet.
Harika mı?
Maşallah.
Evet maşallah. E, Pol film iyi gidiyor. İyi gişe yapmış. Ee, daha da iyi yapsın inşallah.
Amin.
Daha da fazla film yapalım. Bir sürü film yapalım.
Evet evet ya.
Sinemalar artsın. Haftalık izlenme oranları yükselsin.
İnşallah hayat böyle gider ya. Yani güzel haberlerle, güzel günlerle.
İnşallah.
Tabii güzel filmlerle, eğlenerek, mutlu olarak, sağlıklı olarak inşallah herkesin ömrü öyle geçer yani.
Evet, evet, evet.
Peki. Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
İyi misiniz?
Biz harikayız, şahaneyiz.
Vallahi evet.
Keyfiniz yerinde mi?
Harikayız biz. Hiç sıkıntı
Güzel.
İyi, süper, çok şükür.
yok. Çok teşekkür
Sevindik.
Çok teşekkür
Biz
Biz
ederiz.
ediyoruz o zaman.
teşekkür ediyoruz.
teşekkür ederiz.
İyi geceler
İyi
İyi
dileriz.
geceler.
İyi geceler efendim.
geceler, kolay.